Dikkat, bunu izlemeden önce sizi uyarmalıyım ki bunu izledikten sonra siz, siz eskisiz olmayacaksınız. Recep İvedik. Recep'in sakalları gür. Sakal. Sakalda beş harf var. Recep'te de beş harf var. beş. beş artı beş eşittir on. on. Onun arabası var. Araba. Recep'in arabası kırmızı. Kırmızı. Kırmızıda üç tane I harfi var. Dünyanın da dörtte üçü sudur. Su neyime alaka? Bir düşünün. Doğru tahmin. Sushi. Sushi chopstick ile yenir. Chopstick. Birbirlerine paraleldirler. Para. Kullandığınız paraları hiç incelediniz mi? Paranın dört kenarı var. Üçgenin ise üç köşesi var. dört artı üç eşittir yedi. yedi. Brezilya Almanya'dan yedi yedi. Brezilya. Brezilya'nın ünlü İsa heykelindeki bir şey hiç dikkatinizi çekti mi? Gördünüz mü? Peki biraz yaklaşalım. Ya şimdi? Daha da yaklaşalım. Evet. Burada gizli bir Cercopithecus neglectus var. Peki Cercopithecus neglectus'un Recep ve Illuminati ile ne ilgisi var? Bilmiyorum. Hadi bulalım. Cercopithecus neglectus maymununun iki bacağı var. Recep'in de iki bacağı mevcut. Ki bu da iki artı iki, dört demek oluyor. iPhone'un dört köşesi var. dört rakamı sayarken dördüncü sırada dört bölü dört birdir. Illuminati'nin bir gözü var. Recep İvedik'te bir adet Illuminati tespit edildi.